Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben tıbbi mümessillik ile ilgili videolar paylaşıyordum. Seriye bir video daha ekleyelim. Mesela bana Instagram'dan çokça sorular geliyor. Bu sorulardan bir tanesini bu videomda cevaplamaya çalışayım. Şu konu, bazı firmaların pazarlama bütçeleri yüksek oluyor. Yani pazarlamaya ayırdıkları bütçeleri yüksek oluyor. Nedir? Mesela doktor, eczacılara bir sunum yapıyor olursunuz. O sunum için size firmanız bir ikram pazarlama bütçesi ayırmış olabilir. Nedir? İşte kuru pasta alırsınız, pasta alırsınız belki de. Hani doktorların böyle mesai bittikten sonra biraz kan şekeri düşmüş oluyor. Belki birazcık bir pasta yerlerse, bir kahve içerlerse hani sunum öncesinde ne olur? Biraz daha hani dikkatle odaklanabilirler sunumunuza. Hani bu şekilde bu pazarlama bütçesinin biraz bir katkısı olabiliyor ama hani hiç bütçesi, pazarlama bütçesi olmayan firmalar da var. O firmalara girmeye benim arkadaşlarım, işsiz arkadaşlarım çekiniyorlar. Halbuki mesela firmanın bütçesi olmayabilir sevgili arkadaşlar. Rakip firmalar aynı etken maddeli ürünü pazarlıyor olabilir ve onların devasa bütçeleri olabilir. Bunun nasıl üstesinden gelebiliriz? Buna değineceğim bu videomda. Şöyle ki, ürününüz orijinal ürün olmasa bile, orijinal ürün ne oluyor? Hani pazara ürünü, etken maddeyi ilk bulan ürün firma. Bu zaten sadece bir firma olabilir. Genellikle de yabancı firmalar oluyor. Yerli firmalar genelde hani yeni ürün bulamıyorlar yani hani çünkü Ar-Ge çalışmalarına çok büyük yatırımlar yok yurt dışındaki ya da global sermayelerde olduğu kadar. Neden? Global sermaye bütün dünyayı pazarlıyor. Ar-Ge'ye ayırdığı bir %10 çok büyük bir meblağ teşkil ediyor ve sonucunda da bir ürün geliştirebiliyor. Ama yerli firmalar sadece Türkiye pazarına satış yaptıkları için onlar sermaye gelirinin, yıllık gelirinin, bakın hani çok da yüksek meblağları ayırıyor aslında yerli firmalar. Karının %10'u değil, bakın gelirinin %10'unu ayırıyorlar neredeyse Ar-Ge'ye. Gelir biliyorsunuz hani masraflar çıkmadan toplam tutar. Kar masraflar çıktıktan sonra elde kalan. Düşünün, masraflar çıkmadan bütün gelirin %10'unu ayıran firmalar var. Biliyorum Türkiye'de yerli sermayeler ve Ar-Ge çalışmasına çok önem veriyor aslında Türkiye ve yerli ilaç sanayi. Her neyse ama yine de hani global sermayeyle yarışacak boyutlarda bir Ar-Ge tesisleri yerli firmaların maalesef belki de henüz istenen düzeyde değil.
Zamanla olacağına inanıyorum. Her neyse, şimdi demek ki bir orijinal firma var, pardon, orijinal ürün var. Siz de jenerik ürünsünüz. Yani yerli sermaye, aynı yerli firmalar aynı etken maddeyi üretti. Birebir biyo eşdeğerlik sertifikası da var. Sanayi Bakanlığı da onayladı ve şu anda satışta. Siz de pazarlamasını yapıyorsunuz. Ne yapabilirsiniz? Ben bunu gördüm. 18 yılımı doldurdum sektörde, aynı firmada. Birçok firma o kadar iyi etken maddeyi tanıtıyor ki orijinal üründen orijinal ürün olduğu düşünülüyor hekimlerce. Yani hekimler düşünmüyor ki hani bu ürünü bu firma mı buldu diye düşünmüyor. Hani ya da bu ürün mü orijinal ürün diye düşünmüyor. Çünkü hekime bilgiyi veren firma mesela Y firması, yerli firma olabilir. Hekim de tabii ki de bilgiyi aldığı firmayı ve ürünü reçete eder. Şimdi öbürü istediği kadar orijinal olsun. Hekimi hiç ziyaret etmedikten sonra, ürünü anlatmadıktan sonra, bilgi vermedikten sonra gerçekten öbür firma, diğer firmanın istediği kadar ikramı olsun. Hekimin nazarında hekimi bu bilgiye doyuran firma daha değerlidir. İşte bu şekilde herhangi bir ikramınız olmasa bile, hiçbir pazarlama bütçeniz olmasa bile, bakın firma aslında pazarlama bütçesi ayırmış, bir mümessil ile maaş veriyor. Altına araba vermiş. Mümessilin de başka giderleri de var. Hani maaşın dışında belki bir ticket gideriniz var. İşte benzin gideri var aracın kiralama bedeli dışında. Her neyse sevgili arkadaşlar, yani kendi çapında bir pazarlama bütçesi ayırmış firma ve size de bir eğitim veriyor. Bu eğitimin içerisinde işte hangi materyalleri o hafta, o ay hekimlere sunacağız, eczacılara sunacağız, bunları veriyor size. Siz de elinizdeki malzemeyi en iyi değerlendirmeye çalışacaksınız. Yani size birisi çamur verdiyse o çamuru çamur olarak satamazsınız. Yani heykel yapacaksınız mesela. Yani firmada sizi tamam, hani bu biraz tabir iyi olmadı belki de ama firma size çamur bile vermiyor. Yani gerçekten heykeli veriyor. Al diyor, bu heykeli benim sana öğrettiğim gibi sun diyor hekimlere, yeter diyor. Ve gerçekten de hani kötü bir strateji değil, yanlış bir strateji değil.
Gidiyorsunuz hekime, diyorsunuz ki hocam hani size bir 10 dakikalık sunumum olacak. Bir 15 yıllık mesela bir çalışma, çok değerli bir çalışma olabilir. Bu çalışmanın sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Önümüzdeki hafta ne gün müsaitseniz, ne zaman müsaitseniz bana bir 10 dakikanızı ayırabilir misiniz? Hani bu uzun soluklu işte şu kadar diyelim ki 300 hastada 15 yıllık yapılmış bir çalışmanın sonuçları açıklandı. Bu değerli bilgileri ürünümüzle ilgili sizinle paylaşmak istiyorum diyorsunuz. Hekim de diyor ki mesela önümüzdeki hafta çarşamba günü akşam da nöbetçiyim. Yani polikliniğim bitince hemen eve de gitmeyeceğim. Olur diyor. Hani gel otur anlat bana diyor. Mesai bittikten sonra bir 10 dakika anlat Ayhancığım diyor. Siz de gidiyorsunuz o gün çarşamba günü işte saat 5'te hekime anlatıyorsunuz ürününüzü, sunumunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Firmanın verdiği materyalleri firmanın da size öğrettiği şekilde sunuyorsunuz. Hekim de o indikasyonda, o hasta profilinde sizin ürününüzü belki de büyük büyük ihtimalle değerlendirecektir o dakikadan sonra. Yani belki size bir çay kahve de hekim ikram eder. Yani hiç düşünmeyin firmanın bütçesi varmış yokmuş. Siz sağlık sektöründesiniz. Sağlık üretiyorsunuz. Firmanız ilacı üretmiş. İlaç olmasa hekim belki de o tedaviyi uygulayamayacak hastaya. Elleri boş kalacak. Bu kötü bir şey sevgili arkadaşlar. Yani ilaç sektörü sağlık sektöründe yani önemi yadsınamaz. Olmazsa olmaz diyebilirim. Ve ilaçsız bir Türkiye düşünemiyorum yani. Hani ilaç üretmeyen bir Türkiye belki de Çanakkale Savaşı zamanlarında bayağı bir ilaç sıkıntısı yaşamış ülkemiz. Hani dışarıdan da ilaç bulamadığı için hani öyle dönemler görmek istemeyiz. Yani sağlık için olmazsa olmaz diyebiliriz ilaç ve tamamlayıcısı, yani tıbbın tamamlayıcısıdır ilaç sektörü. Dolayısıyla hekimin elini tamamen güçlendiren donelerden biri ilaç sektörü. Hekimler de bilgiye aç sevgili arkadaşlar. Mesela bir koşucu sürekli hayatı boyunca koşar değil mi? Ve bakıyorsun adam yaşlanıyor, yine koşma ihtiyacı hissediyor. Adam koşmadan yapamıyor. Ya da bir güreşçi uzun yıllar güreşmek istiyor. Yani o vücudunu sürekli aktif tutma ihtiyacı var adamda. Sürekli koşu yapmış bir kişi sürekli koşmak ister yani.
Ben mesela çocukluğumdan beri barfix çekiyorum. Barfix çekmedim mi hasta oluyorum yani resmen. Şimdi hekimler de sürekli kitap okuyor. Sürekli bilgi bilgi. Onlar da beynini çok aktif tutuyor. Hani diyeceksiniz ki belki de onları bizden çok ayrı olarak ayrı görmeyin falan diyeceksiniz hani. Ama değil. Onlar nedense gerçekten çok bilgi odaklı sevgili arkadaşlar. Öyle bir meslek. Sürekli beyin çalıştırıyorlar ve güncel bilgiye açlar, meraklılar. Yani mesela benim bir hekimim var. Onunla konuşuyorum. İşte eve su arıtma cihazı alacak. Yani o su arıtma cihazının tarihçesinden tut. Hani ya işte bu ozmoz ne kadar yararlı, ozmoz su arıtma cihazları, yani Amerikan filtre mi, Çin filtre mi falan, böyle incik cincik <laughs> inanılmaz bir bilgiyi araştırma merakları var. Öyle bir eğitim alıyorlar çünkü. Sadece adamlara biyokimya, biyoloji eğitimi verilmiyor. Hani böyle en uç bilgiye kadar tıpta hekimleri doyuruyorlar ve hekimler de o bilgiye sürekli açlar. Yani o yüzden de bir bilgi sunduğunuz zaman çok ilgiyle dinliyorlar hekimler. Çok kolay iş bu bağlamda. Mesela anlamak istemeyen bir kitleye bir şey anlatamazsınız diyorlar, değil mi? Ama hekimler hep anlamak istiyor gerçekten. Hep bilmek istiyor, öğrenmek istiyor. Peki şunu soruyor bana bazen arkadaşlar. Diyor ki Ayhan abi diyor, sen 18 yılı doldurmuşsun, sürekli hekimlere aynı bilgiyi mi veriyorsun diyorlar. Ya tabii ki de imkansız aynı bilgiyi vermek. Hekim yani ikinci hafta bile aynı şeyi söylediğinde kızıyor. Söylemiştin diyor. O yüzden de zaten firma sürekli çok büyük literatür dosyası var firmalarda. Yani sürekli çalışmalar yapılıyor ilaçlarla ilgili. Aynı çıkmış ilaçla ilgili bile sürekli güncel çalışmalar yapılıyor. Yani bir doçent diyelim ki profesör olacak, bizim ilaçla ilgili bir çalışma yapıyor. Yani sürekli de böyle çalışmalar yapılınca o çalışmaların da sonuçlarını sürekli paylaşıyoruz. Yeni yeni çalışmalar, güncel çalışmalar sürekli oluyor ve sürekli de hekimlerle bu çalışmaları paylaşabiliyoruz. Peki videomu faydalı bulduysanız beğeni tıklayabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Yine devamı gelecek tıbbi mümessillik ile ilgili sorduğunuz soruların cevaplarını böyle her bir soruya bir cevap olarak böyle bir video çekeceğim. Başka sorular da var ama bugünlük bu olsun. Sevgiler, görüşmek üzere.